Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yaptım, yani bir yerden bak bakarak yaptım ben bunu arkadaşlar. Elimde parçalarım vardı. Parçalarıma baktım var. Sonra ben dedim neden yapmayayım, yaptım ve böyle bir ateri gibi bir şey çıktı. Size göstereyim, bu şöyle. Bunu böyle arkası. Tabii şöyle tutuyoruz. Şunu şöyle çeviriyoruz böyle. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Bunlar şöyle atıcı şeyleri. Arkasında görmüşsünüzdür. Şunlar çalıştırıyor. Arkasında çarklar var yani ama küçük çarklar. Lego teknik onlar. Sonra şu şuradaki ortası içine bir şey takılabilenlerden taktım. Eğik bir parça gördüğünüz gibi. Şu eğik parça. Bunu buraya koydum. Bir tane de şişe yani e, billi, size şöyle göstereyim. Kaygan billi ve üstünde bir tane şöyle yeşil bir tane billi ama bu kalın. Onu koydum. Üstüne de in, ince billi şeyi taktım. Kayganı taktım. Sonra da bunu arkadaşlar buraya koydum. Ama burası arkadaşlar gördüğünüz gibi bununla eşit değil. Bu biraz daha aşağı çökmüş. Bunların arkasına bir şey de takılabiliyor diye biliyorum ben. Böyle parça takmıştım bir kere, olmuştu güzel. Sonra böyle. Sonra buraya da eğik parçayla yaptım burayı, görmüşsünüzdür şöyle. Sonra buraya da şu şöyle düz, şurası böyle eğik. Sonra buralarda öyle. Buralarda da şöyle çarklar var. Şöyle. Böyle. Anten gibi. Onları koydum. Bunlar da atmamızı sağlıyor. Sonra buraya da delik yaptım. Top hakkı bitince aşağı düşsün diye. Delik de böyle zaten aşağı düşmeli. Şurada bir tane ince ikili kaygan. Sonra eğik ikili kaygan. Sonra da altına bir ikili kalın. Onun üstüne ince ikili gördüğünüz gibi ama kaygan değil. Sonra yine birli üstüne bunu ikisi, ben de böyle yaptım. Şimdi sonra üstünü kayganla falan kapladım. Burayı da şöyle yaptım. Üstüne kaygan falan koydum. Öyle bitirdim. Kayganlarla yapıldı ama şurası. Yani kaygan gördüğünüz gibi. Zaten burası o zaman kaymazdı. Şimdi e, burayı lastikle tutturdum. Çünkü lastikle olmazsa esnek olmaz değil mi? Esnek olmazsa biz oyun oynayabilir miyiz? Oynayamayız. Yükseklik için de bu iki bacağı kullandım. Şöyle bir misket. Ben misket aldım. Koyuyoruz. İstediğimiz yerden başlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar yenildim diyelim. Bakın şöyle düştü. Şimdi sizin için bir kere bırakıyorum. Bırakıyorum. Nasıl düştüğünü görün. Şöyle mesela atıyorum buraya sıkıştı. Ben bunun aralığını hesaplıyorum. Burada sıkışıyorsa biraz daha açayım diyorum. Açıyorum.
Düşüyor gidiyor. Sonra arkadaşlar böyle döndürmeyi deneyebilirsiniz mesela. Buradan böyle dönüyor. Dönecek. Şuradan şöyle gelecek. Buradan girecek. Tabi bazen sıkıştırmalar da oluyor. Mesela şurada falan sıkışıyor. Siz misketin boyutunu ona göre ayarlayın. Ben büyük bir misket seçtim. Daha kolay. Yani ben bunu kullanmak istedim. O yüzden ben bunu seçtim. Şimdi e, bir kere oyun oynayayım. Siz de görün. Şimdi bunu buraya sıkıştırmıyor. Atıyorum. Tutuyorum. Tutuyorum. Sonra bir daha atıyorum. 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 Böyle durdurdum. Şimdi açıyorum şurayı. Açıyorum. Hoppa. Arkadaşlar şimdi size çok önemli bir şey vereceğim. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin eşit hizada olması gerekiyor. Yoksa takılır. Şimdi size takılır. Bakın takılmadı. Bazen buraya takıldığı oluyor eğer eşit hizada koymazsanız. Bakın takıldı gördüğünüz gibi. Ama kızdım falan mesela şöyle. Gördüğünüz gibi takılmadı. Görüşürüz, bay bay.